Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu yepyeni ikinci nesil Toyota C-HR. Biraz gözlerim kısık, zor görüyorum çünkü tabii ki yine gözlüğümü almayı unuttum yanıma çekim sırasında. Çünkü bu kadar güneş olacağını tahmin etmemiştim ama gözlüğümü evde unuttum. Şu anda çekimdeyim. Hatta şimdi Serra'dan hemen gözlükleri alıyorum. Serra'dan gözlükleri aldım. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama birazcık idare edeceksiniz beni. Kusura bakmayın. Şimdi yeni ikinci nesil Toyota C-HR biliyorsunuz Türkiye basın lansmanına gittim ve zaten orada kullanmıştık. Orada da bir kısa video çekmiştik. Burada ise size biraz daha detaylı bu otomobili anlatmak istiyorum arkadaşlar. Artılarını, eksilerini size bu videomda anlatacağım. Toyota C-HR C segment yer alan bir SUV, hatta son derece kupe tarzında farklı tasarımıyla dikkat çeken, Türkiye'de de bence bir önceki jenerasyonda sevilen bir model. 3 donanım paketiyle geliyor. Bunlar Passion, Passion X Sport, Passion X Style olarak 3 tane farklı donanım paketiyle geliyor. Sport aldığınızda, yani Passion X Sport donanımında geldiğinde otomobil, size şöyle göstereceğim. Gövde rengi bu arada sedefli beyaz, nefis siyah tavan gibi düşünün. Eğer bir üst donanıma geçtiğinizde, Style paket aldığınızda otomobilin, siz şu anda ekranda görüyorsunuz, arka tarafında bir, yani çift rengi tavanda değil de arkada uygulamışlar şekilde düşünebilirsiniz. Artık 1.2 motorla gelmeyecek arkadaşlar. Sadece artık 1.8 hibrit bir makineyle gelecek. Gelin beraber bir kaputu açalım. Bu arada kapı kolları gizli. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim bu tasarımı. Daha doğrusu birazcık kullanması zor geldi bana. Şimdi gözlüğümü çıkarıyorum. Şöyle kaputu açıp size yeni CHR'ın 5. nesil hibrit motorunu göstereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle bir eğildim, hop hemen şuradan çözdük. Amortisör yok. Şöyle bir, nedir bunun adı? Çıta var. Bu şekilde cillop motor sıfır. Çok az kilometre daha. Sahibinden dermişim. Neyse bir koruma yok. Öyle bir kapak vesaire yok otomobilde. Gördüğünüz gibi 1.8 4 silindirli bir motor. Bu motor tabii 140 beygir güç üretmiyor. Bir de elektrik motoru var biliyorsunuz C-HR Hybrid'de. Elektrik motoruyla benzinli motor beraber çalışıyor ve bu iki motorun maksimum üretebileceği güç 140 beygir. Hani bu şekilde belki daha anlaşılır olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada tabii ki atmosferik bir motor olduğunda herhalde biliyorsunuz zaten, çünkü bu motor da uzun zamandır satılıyor. Ama tabii ki burada olay şu, bu 5. nesil biraz daha büyük bir batarya paketiyle geliyor.
O yüzden biraz daha fazla elektrik motoruyla ilerleyebiliyorsunuz. Bu da tabii ki neyi etkiliyor olumlu olarak? Sizin daha düşük yakıt tüketim verilerine ulaşmanızı sağlıyor. Şimdi tasarım detaylarına verin bir bakalım. Arkadaşlar bir önceki jenerasyonu görüyorsunuz ekranda. Serra sen ekrana koyarsın. Bir de bunu bakın. Şimdi bir takım hatlar böyle çok hafif benzese bile inanın ki yakına geldiğinizde tamamen alakasız bir otomobil olduğunu hissediyorsunuz gibi geliyor bana. Özellikle tasarım detayları falan tamamen değişmiş durumda. Şu ön LED far imzasını çok beğendim. Ekranlar prizma LED diye geçiyor. Sadece hani tabii tasarım değil, aynı zamanda gece görüşü de son derece başarılı. Onun dışında Toyota logosunu gördünüz. 19 inç lastikler var otomobilimizde. 18 inç de alınabiliyor. Burada bana verilen test otomobilinde, yani Toyota'nın bana verdiği otomobilde 225 50 19, daha önce pek rastlamadığım bir lastik ölçüsü var. Onun dışında şöyle yana doğru geldiğimizde gizli kapı kollarını görüyorsunuz. Şimdi şöyle yapacağım hatta. Otomobilin anahtarı bu. Otomobilin anahtarı bu. Hemen şöyle size göstereyim. Otomobil kapalıyken aynalarda katlanıyor. Onun dışında otomobilin yanına yaklaştığımda kapıyı açıyor ve bu şekilde kapı kolları dışarı çıkıyor. Ama böyle pek bir sevimsiz yani, böyle bir sanki elde kalacakmış gibi, bunu sevmedim. Onu hemen söyleyeyim. Onun dışında kapılarımızın açılma derecesi fena değil. Elektrikli koltuklar var, hemen gördüm. Onu içeride bahsederiz. Gelelim arka kısma. Bu otomobilin en çok eleştiri alan bölümü biliyorsunuz arka kısmıydı. Onu birazdan arka koltuklara oturunca değineceğim. Acaba yeni jenerasyonda neler oldu? İşte tekrar kapıları kapatıyorum. Bu arada çift renk güzel duruyor ya. Hoşuma gitti yani, onu da söyleyeyim. Şöyle arkaya doğru geliyoruz. Benzin kapağını elle açamıyorum. Bir Toyota <laughs> klasiği mi desem bilmiyorum. Buradaki tuşa bastığım zaman benzin kapağını açıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde açılıyor. Arkaya gelelim. Toyota C-HR'ın arka tasarımı. Çok sportif duruyor tasarım konusunda. O konuda herhalde hemfikiriz. Ama şu var arkadaşlar. Toyota C-HR bence tasarım anlamında şu. Ya çok seviyorsun. Abi bu nedir diyorsun. Farklı, sıra dışı, geometrik şekiller var vesaire. Ya da hiç beğenmiyorsun. Yani ya çok beğeniyorsun ya hiç beğenmiyorsun. Ben bu otomobilin tasarımının böyle olduğunu düşünüyorum. Ben burada beğenen taraftayım daha çok. Hemen onu söyleyeyim. Bu biraz önce o C-HR yazısını gördünüz. O Toyota C-HR yazısı yanıyor. Bagaj elektrikli. Elektrikli bir şekilde ve hızlı olarak açılıyor. Onun dışında burada çekim eşyalarımız var. 400 litreden birazcık küçük bir bagaj hacmi var. Yani bagaj hacmi açısından çok iddialı bir otomobil değil. Hemen onu da söylemek istiyorum. Ama elektrikli açılması bence güzel bir özellik olmuş. Onun dışında şöyle aşağıya bir bakalım. Tabii arkalar arkadaşlar bağımsız bu otomobilde. O da biraz sürüşü olumlu yönde etkiliyor. Ona içeride değiniriz beraber. Şimdi arka koltuklara geçmenin vakti geldi. Acaba yeni Toyota C-HR'da arkadaki yaşam alanında bir gelişim, iyileşme var mı? Haydi bakalım, geçiyoruz. Evet, şimdi hop arka koltuklara oturdum. Hemen şunu söyleyeyim. Bu otomobilde bence iki kişi seyahat ederseniz rahat edersiniz. Arkada da tabii ki yolculuk yapılabilir ama daha kısa sürelerde diye düşünüyorum.
Otomobilin arkası cam tavan bu arada artık var. Eskiden yoktu. En büyük eleştirilerden biri buydu. Cam tavan var ama cam tavanın herhangi bir perdesi yok. Yani perdesiz bir cam tavan var ve sabit, açılmıyor. Hani burada şükür demek istiyorum. Çünkü otomobilin her yeri siyah. En azından cam tavanı olması burada ferahlığa katkı sağlamış. Otomobilin ortasında herhangi bir kolçak vesaire yok. Burada cep var, burada cep yok. Neden bilmiyorum. Hani burada cep var, burada cep yok. Şu altta bir tane Type-C gördüm. Onun dışında bardaklıkları görüyorsunuz. Bardaklıklarımız var. Şurada bakın askılık var. Buraya askılık koymuşlar. Böyle bir arkada farklı farklı detaylar var aslında mesela. Şu bence güzel olmuş gibi. Onun dışında hani otomobilin arka yaşam alanı biraz da böyle koltuklar yüksek ya, ayaklarım içeri girebiliyor. Hani giderim ya. Arkası çok kötü değil. Yani beklediğimden açıkçası daha iyi. Ama birazcık uzun boylu biri bu otomobili kullanıyorsa ve biraz daha geriden kullanıyorsa tabii o zaman biraz daha sıkıntılı bir yaşam alanı olacak ama yine de tabii bence bir önceki jenerasyonu mukayese ettiğimizde gerek arka yaşam alanı olsun, gerek cam tavan vesaire, burada da bir gelişim söz konusu. Hatta bu koltuklar böyle bak bayağı etli butlu duruyor, görüyorsunuz. Çok da şık koltuklar arkadaşlar, hemen onu da belirtmekte fayda var. Aynı zamanda rahat, konforlu ve sportif de. Ona da birazdan içeride bakarız sürüş sırasında. Şimdi sürüşe geçiyoruz arkadaşlar. Hem sürüşümüzü yapalım hem de birazcık ön konsolu vesaireyi size anlatayım. Bakalım 1.8 hibrit motorlu Toyota C-HR sürücüsüne neler vaat ediyor. Arkadaşlar herkese merhabalar. Toyota C-HR'ın yeni C-HR'ın direksiyonundayım. Şimdi gelin bakalım yeni C-HR'da bir önceki jenerasyonda çok iyi biliyorsunuz. Acaba neler değişti, neler farklılaştı? Bu otomobilde yeni jenerasyondaki gelişim ne düzeyde? Onu beraber isterseniz inceleyelim. Şimdi Türkiye pazarına arkadaşlar bu otomobil 3 donanım paketiyle geldi. Bunlar Passion, Passion X Sport ve Passion X Style. Bu gördüğünüz otomobil Passion X Sport. Yani karoser üzerinde tavan farklı renk olduğu zaman sport oluyor. Eğer burada karoser üzerinde, yani tavanda değil de otomobilin arka kısmındaki bir çift renk seçeneği alındığında bu sefer de Style donanım paketi oluyor. Yani burada iki versiyonda birazcık farklılaşmaya gitmiş marka. Onun dışında otomobilin fiyatı da baktığımızda marka bunu C segment olarak konumlandırıyor bu otomobili. 1.500 küsurlardan 1.800 küsurlara kadar da giden bir fiyat etiketi var. Eskiden 1.2'lik bir turbo makineyle geliyordu biliyorsunuz. Artık o makine yok. Sadece 1.8 litrelik 5. nesil bir hibrit makineyle bu otomobili satın alabiliyorsunuz. Şimdi bir ses duyuyor musunuz bilmiyorum arabayı kullanmaya başladığım andan itibaren. Tabii Toyota Safety Sense denilen bir özellikler silsilesi var biliyorsunuz. Bu otomobilde bunun hepsi var. Tamam, okey, güvenlik tabii ki ama otomobili her kapatıp açtığımda ne yazık ki bu radar şey uyarısı, ne uyarısı desem daha doğru olur, tam anlaşılabilir. Hız tabelalarını okuyor arkadaşlar araba. O yüzden sürekli beni uyarıyor. Ve aynı şekilde şeritte kalma asistanı da sürekli her otomobili kapatıp açtığımda açıyor. O yüzden izninizle önce şu Şeyi kapatacağım. Şu tabela uyarısı olayını kapatacağım. Onu da hemen burada bir ekran, multimedya ekranının üzerinden bu tuşları kullanarak, yani direksiyon üzerindeki tuşları kullanarak yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrar <laughs> testimize sizden özür dileyerek devam ediyorum. Şu abi sağ olsun bizi bekledi. Şimdi isterseniz önce gelin birazcık tasarım detaylarına bakalım. Şimdi bir önceki jenerasyonu mukayese ettiğimizde her ne kadar bir miktar böyle hatlar belli olsa da aslında otomobil çok değişti. Onu söyleyeyim. Yani önü, arkası falan filan bayağı bir değişmiş durumda. Bagaja geldiğimizde 400 litrelerden birazcık daha düşük bir bagaj hacmimiz var. Biraz daha genişleyen bir bagaj var. Onun dışında bu otomobildeki eksikliklerden biri neydi? Eskisinde cam tavan. Artık bu otomobil cam tavanla geliyor. Açılmıyor ama en azından var. Ve bu cam tavanın bir örtüsü yok. Hani güneşte kararıyor ve içeriye nasıl diyeyim güneş ışığını minimumda düzeyde alıyor da desem daha doğru olacaktır. Tabii şu anda ben bu testi çok sıcak bir havada yapmıyorum. O yüzden hani çok size söyleyemeyeceğim. Atıyorum Antalya sıcağında neler olabilir? Onu açıkçası çok fazla bilemiyorum. Ama ben tabii ki burada yine de bir örtü olmasını tercih ederdim ama sistem bu şekilde yapılmış. Onun dışında otomobilin tabii ki yepyeni bir altyapıda geliyor. Yepyeni bir altyapıyla beraber sürüş dinamiklerinde de bir önceki versiyona göre ciddi anlamda değişimin de olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onu birazdan sürüş sırasında size anlatacağım. Şimdi gelin isterseniz biraz iç mekana şöyle bir göz atalım. Futuristik böyle farklı gözüken, Allah Allah bu otomobil nedir dedirttiren bir dış mekan, dış tasarım, özür dilerim. Ama içine bindiğimizde daha böyle bence sade tasarlanmış bir iç mekan. Tamam mı? Yine böyle geometrik şekiller, buradan bir şeyler çıkıyor falan, bir şeyler geliyor. Okey, ama esas baktığımızda örneğin direksiyon simidi. Bu otomobil direksiyon simidi bayağı da bir eleştiri aldı. Hani bu tasarım bu direksiyon simidi olmuş mu diye. Bence de olmamış ama açıkçası direksiyon simidi bu. Yapacak bir şey yok. Onun dışında tabii ki burada bir dijital gösterge tablomuz var. Çok kolay okunuyor ve kolay kullanılıyor. Bunu beğendiğimi söylemek istiyorum. Adaptasyonu da rahat. Hemen bu ekran üzerindeki değişiklikleri de bu direksiyon üzerindeki tuşlar üzerinden yapabiliyorum. Çünkü otomobilin belli ayar tuş sekmeleri bu şekilde. Onun dışında tabii bu bir hibrit olduğu için EV modundayken, yani elektrikli sürüş modundayken otomobilin burada bir yeşil ışık yanıyor EV diye. Bu yani şu anda otomobili tamamen elektrik motoruyla ilerletiyorum anlamına geliyor. Onun da ışığını buradan takip edebiliyorum. Hemen direksiyonun böyle bir iç kısmında böyle bir yer şey var, nasıl diyeyim. Böyle bir kamera sistemi var. Sürekli bana bakıyor. O kamera böyle uyuyor. Mesela şöyle hafif birazcık sağa bakıyorum. Ya da mesela şöyle bir telefona bakayım istiyorum. Ya da şöyle bir yapayım istiyorum. Çok kısa bir süre geçmeden hemen beni hop uyarıyor. Dikkatiniz dağınık, dikkatiniz dağınık diye. Ya çok fazla karışıyor bu yeni teknolojik otomobiller, bilmiyorum niye böyle ama çok fazla karışıyorlar gibi geliyor bana sürücüye. Onun dışında yeniliklerden bir tanesi de tabii ki bu gördüğümüz 12.3 inçlik multimedya ekran. Şimdi Tabii ki bir önceki jenerasyonla arasında dağlar kadar fark var. Ben şu anda enerji akışı sekmesindeyim. Otomobil hibrit olduğu için enerji akışını buradan takip edebiliyorum. Onun dışında bir navigasyonla geliyor. Ekran fena değil. Büyük, kullanımı rahat, kolay, kolay kullanılabiliyor. Hani çok böyle açıkçası rahatsız ettiğini söyleyemeyeceğim kullanımının. İşte yine otomobilin belli ayarlarını, araç ayarlarını yine buradan organize edebiliyorsunuz. Çok böyle çözünürlük kalitesi fena değil ama böyle kullanılan puntolar muntolar falan bir garip geldi bana açıkçası. Hemen ama yine altında böyle bir volume tuşuna yer vermiş Toyota mühendisleri. Yine otomobilin sesini yani direksiyon üzerinden açıp kapayabileceğim gibi yine buradaki ekran üzerinden de sesi açıp kapatabiliyorum. Hatta şöyle basılı tuttuğumda yine gördüğünüz gibi ses açık kapalı haline geliyor. Hatta bu tuşa böyle çok uzun süre bastığında ekranı tamamen de kapatıyor. Tekrar uzun bastığımda böyle bu şekilde ekranı bana, multimedya ekranı geriye açıyor. Hemen altımıza geldiğimizde de bir klima kumanda merkezi bizi karşılıyor. Bu güzel, kullanımı son derece rahat, basit. Hoşuma gitti. Kolay adapte olabiliyorum, onu söyleyeyim. Ben çünkü bu klima kumandasının ekran üzerine gizlenmesini sevmiyorum. Burada olması çok daha işime geliyor ve rahat ettiriyor beni. Hemen altında kablosuz şarjımız var. Burada View diye bir tuş var. Bu da arkadaşlar otomobili kullanırken, işte park ederken vesaire bu View'a bastığımız zaman bütün kameraları açıyor. Daha bir destek oluyor. Burada bir Type-C gördüm. Kablosuz şarjı söylemiştim. Bardaklıklarımız var. Burada bir kolçak alanımız var. Onun dışında burada yeni bir vites topuzu bizi karşılıyor. Böyle hani ileri geri değil de sola sağa yaparak otomobilin vitesini değiştirebiliyorsunuz. Drive modlarımız var. Hemen şöyle göstereyim. Eco, normal, spor ve custom olmak üzere. Burada EV mod tuşumuz var. EV modu tuşu bence Toyota'nın en akıllı tuşlarından bir tanesi. Bu otomobile bastığımda, eğer bu tuşa bastığımda, hatta şu an bastım gördüğünüz gibi. Şu anda elektrik modunda ilerliyorum. Hızım 65-70. Oraya zaten geleceğim. EV modunda otomobil şehir içinde bataryalarınızın doluluğu oranında sadece elektrik motoruyla ilerleme tuşu. ESP'yi kapatabiliyorsunuz. Yokuş destek sisteminiz var. Onun dışında burada el frenimiz. Tabii ki elektronik bir el freni var. Park frenimiz var. Kapı içlerine bakıyorum. Fena değil. Geniş sayılabilecek kapı içlerimiz söz konusu. Farlarımız otomatik. Yani hatta uzun farda otomatik, onu söyleyeyim. Aynalarda tabii ki güvenlik için kör nokta uyarılar falan filan, bunların hepsi var. Baktığımız zaman otomobilin iç kabin bu şekilde. Ön tarafta, yani ön bölümde yaşam alanı fena değil. Ama arkaya geçtiğimiz zaman arkadaşlar tabii bir miktar yaşam alanının sıkıntıya girdiğini görüyoruz. Her ne kadar bir cam tavanımız bile olsa da artık yine de arka camlar ufak ki otomobilin tasarımıyla alakalı bu. Arka camlar ufak, ufak arka camlar olduğu için de otomobilin arkadaki yaşam alanının çok geniş olmadığını da söylemek istiyorum arkadaşlar. Geniş bir yaşam alanı yok bu otomobilin arkasında. Ama yeterli mi? Yeterli. Onu söylemek istiyorum. Ayrıca Koltuklar yarı döşeme, yarı nasıl diyeyim, yarı böyle alkantara gibi bir malzeme, yarı kumaş. Aynı şekilde böyle kapı kolları, kapı içleri, ceplerinde de yine böyle alkantara detaylara yer verilmiş. Hani baktığımızda böyle koyu bir kabin içeride bizi karşılıyor ama materyaller hiç fena değil. Onu söyleyeyim bakın. Şuradaki kullanılan materyaller bile hep yumuşak plastik malzemelere yer verilmiş. Burada açıkçası güzel bir denge var. Onu söyleyeyim. Hani malzeme kalitesi anlamında otomobilde güzel bir denge var. Bak şerit takip yine çalıştı gördüğünüz gibi. Şimdi hatta size şöyle gösteriyorum. Elimi bıraktım. Gördüğünüz gibi kendi beni hemen şeride atıyor. Bu güzel çalışan bir özellik, özellikle otoyolda gidiyorsanız. Ben otoyolda bunu açıyorum. Şehir içinde kapatıyorum ama otoyol sürüşlerini bunu açıyorum. İşimi kolaylaştırıyor. Çünkü bazen insan dalar malar, insanlık hali, kötü şeyler olmasın diye. Genel anlamda otomobilin kabini konfor anlamında fena değil. Ön yolculuk daha rahat arkaya mukayese ettiğimizde. Arkası da biraz daha basık ve kasvetli. Arka camlar yine küçük arkadaşlar ki bu otomobilin tasarımıyla alakalı. Yani siz burada daha geniş bir iç mekan vaat eden bir Corolla hibrit satın almak istiyorsanız burada gideceğiniz yol belli, Corolla Cross. Ama daha sportif hissettiren, daha sportif gözüken bir otomobil peşindeyseniz bu sefer de yine gideceğiniz yol belli, Toyota C-HR. Burada hani iki model arasında da bir değişiklik bu şekilde de size söyleyebilirim değişikliği. Peki gelelim yol tutuşumuza vesaire. Hatta şöyle virajımızı bulmuşken. Şimdi yeni bir platform, yeni sürüş dinamikleri, 18. inç jantlar, otomobil bir önceki jenerasyonla mukayese ettiğimizde bu konuda çığır atlamış. Hemen onu söyleyeyim. Hani performans, yol tutuş, direksiyon hislerini mukayese edersek eski jenerasyonla alakası bile yok. Onu söyleyeyim. Burada Toyota'yı kutluyorum, Toyota mühendislerine. Peki hibrit sistem nasıl çalışıyor? Tabii bu bir hibrit. 1.8 litre 140 beygir gücünde bir kombine güç olayı var burada, 140 beygir. Yani 140 beygir sadece benzinli motorun gücü değil, aynı zamanda elektrik motorun da gücü. Burada kombine bir güç var. 0-100 9.9 saniye. Onun dışında ikisi bence performans olarak gayet yeterli. Ve dediğim gibi 9.9 saniyede 0-100 yapabiliyorsunuz. Yüksek hızlara da kolayca çıkabiliyor. Ama şu kadarını söyleyeyim. Bence C-HR, tabii bir CVT şanzıman var. C-HR daha çok şehir içinde kendini rahatsız ediyor. Yani otomobil hızlanmaya başladığı andan itibaren biraz fazla yol sesi var ve motor sesi. Daha doğrusu yol sesi hani bir miktar bazı zeminlerde kabul edilebiliyor. Hani pütürlü asfaltta biraz rahatsız edici olsa da normal zeminde çok rahatsız etmiyor ama hani acaba keşke bir miktar daha otomobilin yalıtım izolasyon verilerinin keşke bir miktar daha iyi olmasını tercih ederdim diye düşünüyorum ama bu şekilde değil. Motor daha çok, yani otomobil daha çok şehir içinde kendini iyi hissediyor. Hani çünkü şehir içinde baktığımızda tüketim verileri falan da böyle 4-8-5'lerde falan, hani bence çok makul bir tüketim bir benzinli hibrit otomobil için. Yani tüketim verilerinin de bu düzeyde olduğunu düşünürsek gerçekten otomobil son derece nasıl diyeyim, iddialı verilerle iddialı yakıt tüketim verilerine ulaşabiliyor. 43 litrelik bir yakıt deposu var. Tabi burada 43 litre olmasının da sebebi otomobilin batarya paketine belli bir yer bırakıldığı için burada yakıt deposunun birazcık küçük olduğunu görüyoruz. Hani biraz daha uzun yola çıktığımızda burada CVT şanzımandan dolayı biraz böyle hafif bağırıyor gibi otomobil arkadaşlar. Hani hızlı gitmek istiyorsunuz diye, hatta bakın diye öyle bir bağırma var. Birazcık performans istediğinizde, yani tabii CVT şanzıman bir vites geçişi olmadığı için yine akıcı hissettiriyor sürüşü. Hani hiçbir sarsıntı vesaire yok ama şöyle gelin beraber biraz gazlayalım. Hani bilmiyorum sesi duyuyor musunuz? Hani şey yapmanız gerekiyor. Birazcık böyle bu otomobili kullanırken biraz gaz tepkilerine, otomobilin ilerleyişine alışmanız lazım. O zaman sorun yok. Ama yüksek hızlara çıktıkça bir miktar yol sesi içeride, yol sesinin dışında bir miktar da rüzgar sesi alıyorum. Otomobilin, daha doğrusu rüzgar sesi yine kabul edilebilir olsa da yol sesinin ben daha iyi olması beklerdim bu otomobil özelinde. Şimdi tekrar şöyle bir hızlı yola çıkıyoruz beraber. Ama dediğim gibi viraj kapasitesi otomobil, arkalar tabii ki bağımsız süspansiyon. Çok akıcı ilerliyor ya. Çok rahat gidiyor. Şöyle virajdan çıkıyorum. Hani uçurmuyor sizi otomobil. Böyle uçurmuyor. Yani aman Allah'ım demiyorsunuz. Ama günlük kullanımda da gayet yeterli. Size yeterli gücü verebilen bir otomobil, bir motor seçeneği bence burada hibrit makina. Ama tabii ki esas burada nerede iyileşiyor bu motor? Yani nerede belki de özelliklerini öne çıkartıyor? Siz burada işte 1.5 turbo ya da 1.3 turbo, 1.4 turbo bir otomobil kullandığınızda şehir içinde tüketim değeriniz ne yazık ki yani 8-9 dolara falan bile zor. Hatta bazı modellerde bunun rakiplerinde 10-11'lere falan geliyor. İşte bu otomobilde o yok. Yani sizin şöyle bir seçenek yapmanız lazım kendinize. Ya işte belki o kadar gitmesin, hani turbo olmasın ama ben daha şehir içinde az yaksın diyorsanız işte burada bence otomobil kesinlikle ön plana çıkıyor olabilir. Çünkü hani 4.8 ortalama şehir içinde inanın ki bu daha da azalıyor. Yani şaşırtıcı derecede böyle 4.3 4.2'lere falan iniyorsunuz şehir içinde. Hatta ben böyle kendi kendime yarış bile yapıyorum. Bu bataryada parçalar var, dilimler var. O batarya dilimlerini kendi kendime oyun yapıp doldurmaya çalışıyorum ki hani daha fazla kendime elektrik menzili sağlayabileyim diye. Benim açıkçası otomobille ilgili hissettiklerim bunlar. Çok yüksek performans hissi olmayan bir otomobil ama tüketim anlamında gayet iyi bir yerde konumlandırılıyor. Yani performans dediğimde de öyle yani ölü sayılmasın, hiç fena değil. Ama mesela şöyle hatta gelin bir spor modu alalım. Şöyle hemen basıyorum. 116, 120. Tabii daha fazla devir çeviriyor. Spor moda geldiğimde 130, 140.
Şöyle basalım 140, 145. Gördüğünüz gibi yüksek hıza çıkabiliyorum ama bir miktar rüzgar ve yol sesi burada rahatsız edici olabiliyor. Şimdi tekrar normal moda aldım otomobili. Özetlersek arkadaşlar, farklı bir tasarım, sıra dışı bir tasarım. İçerisi biraz daha konservatif ama özellikle şehir kullanımında çok uygun, rahat, eski jenerasyonundan çok daha iyi bir otomobil. Yani siz yeni C-HR almak istiyorsanız bir eski C-HR kullanıcısı olarak kesinlikle tercih edebilirsiniz. Burada 10 numara 5 yıldız iş olmuş, onu söyleyeyim. Onun dışında hibrit konu, daha yeni bir hibrit teknolojisi vesaire. Zaten en stabil çalışan hibrit kesinlikle Toyota'da arkadaşlar. Ben hani net söylemek istiyorum. Burada Toyota kesinlikle hibrit eşittir Toyota lafı da boşuna söylenmiyor. En stabil hibrit kesinlikle Toyota'nın hibriti. Fiyatları da söyledim. İşte 1.5'da 1.800 gibi düşünebilirsiniz. Hani bu otomobil öyle bir otomobil ki bence tasarım vesaire olarak da hani ya çok seviyorsun abi çok farklı hoşuma gidiyor falan ya da ya abi bu tasarım nedir falan diyorsun. Hani bunun bir ortası yok gibi geldi bana. Açıkçası benim Toyota C-HR, yeni C-HR ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Hibrit teknolojisini sonuna kadar hak eden bir otomobil Toyota C-HR. Siz de mutlaka, tabii ki bunlar benim fikirlerim. Siz de mutlaka bir bayiye gidin satın almak istiyorsanız. Mutlaka bir test sürüş imkanı zaten vardır. Siz de kullanın. Daha çok şehir içinde kullanacaksanız, A noktasından B noktasına gidecekseniz vesaire bence kesinlikle tercih edebileceğiniz az yakıt tüketen, farklı, güzel sürüş dinamikleri sunan, tasarımı çok biraz sıradan olsa da sürüş dinamizmi hiç fena olmayan direksiyonuyla güzel bir otomobil Toyota C-HR, en azından farklı bir otomobil arkadaşlar.
Gelelim karar kısmımıza. Toyota CHR'la 4 hatta 5 dolu gün geçirdim. Bu otomobille ilgili izlenimlerimi, artılarını, eksilerini sizinle paylaşmak istiyorum videonun sonunda. Artılar, ben tasarımını beğeniyorum. Onun dışında bir artı da benim için kesinlikle artık bu yenilenen multimedya ekran oldu. Başarılı bir ekran olmuş. Onun dışında otomobilin tutumlu olması, özellikle şehir trafiğinde daha iyi hissediyor kendini. Burada şehirde kullanırken elektrik motorunu daha fazla kullanması, sistemin son derece stabil çalışması burada bence Toyota'yı hibrit konusunda kesinlikle birinci konuma getiriyor. Peki ekstra olarak ne diyebiliriz? Burada tabii CVT şanzıman yüzünden yüksek hızlarda otomobilin bir miktar bağırdığını ve izolasyonun keşke biraz daha iyi olmasını tercih ederdim demek istiyorum arkadaşlar. Benim Toyota C-HR ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.